Asuzu grafiğinde belirlediğimiz 62.35 stop bölgesinin altına geçtikten sonra geri çekilme güç kazanma durumunun şablon bölgemizin ara desteği olarak belirlediğimiz bir sonraki yarı yarıya stop bölgesi olan 56 bölgesini test ettiğini görüyoruz. O bölgeden tepki vererek yukarıya bu tepkisel hareketi devam ettirme ihtimalini oluşturabilir ve bir önceki stop bölgesi olan 62.35 bölgesi en yakın direnç noktasını oluşturuyor. O bölge üzerine çıkışları sağlayarak yapacağı tepkisel hareketi ara direnç bölgesi olan 67.95 bölgesine kadar devam ettirip yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayabilir ve bu bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber şablon bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgemiz olan 75 bölgesine yönelebilir. Bu bölge üzerindeki kapanışlardan sonra kanal bölgesinin üst noktası olan 90 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını 67.95 üzerinde yapacağı kapanışlarla gerçekleştirme ihtimalini çoğaltabilir. Geri çekilme güç kazanma durumu devam ederek 56 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altına geçişler meydana gelirse şablon bölgemizin alt destek noktası olan 51 bölgesini bir sonraki kesin stop noktası olarak mutlaka takip etmeye devam edelim. Çünkü bu bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek kanal desteği olan 30 bölgesine kadar devam etme ihtimaliyle karşılaşılabilir. Doas grafiğinde bir sonraki belirlediğimiz kesin stop noktası olan 180.65'i test etmiş ve o bölgeden bir tepkisel hareket başlatmıştı. Ve bu tepkisel hareketi bir önceki stop noktası olan 192.50 bölgesine kadar devam ettirip kanal direncinden kısa bir geri dönüş oluşturmuş ve bu bölgedeki tutunma hareketini yarı yarıya stop bölgemiz olan 185 altına geçirmediği sürece bu tepkisel hareketi ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 200 bölgesine kadar devam ettirme ihtimalini oluşturabilir. Şayet 200 bölgesi üzerine çıkış yaparak yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesindeki hareketleri başlattıktan sonra şablon bölgemizin üst noktası olan 211'i ve kısada yapmış olduğu zirve ve yakın hedef bölgemiz olan 235 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini 200 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir. Bu bölge üzerine çıkışlar oluşmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşırsak yarı yarıya stop bölgesi olarak 185 ve kesin stop bölgesi olarak test etmiş olduğu bölge olan 180-65 bölgesini takip etmemiz gerekiyor. Çünkü bu bölge altına geçişlerden sonra şablon bölgemizin alt destek noktası olan 175 ve daha sonra da kanal bölgesinin alt destek noktası olan 150 bölgesine kadar devam edecek geri çekilmelerle karşılaşma ihtimali oluşabilir. 180-65 bölgesinde yapılan stoptan sonra geri çekilme güç kazanma durumlarının bu bölgelere devam eden süreçte lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. Hortoto grafiğinde başlatmış olduğu tepkisi hareketi yarı yarıya stop bölgemiz olan 910 bölgesi üzerine taşımış ve o bölgede tutum hareketlerini sürdürdüğünü görüyoruz. Bu tepkisi hareketi ara direnç bölgesi olan 950 bölgesi üzerine taşıyarak yükseliş kanal bölgesi ikinci bölgesine geçiş sağladıktan sonra şablon bölgemizin üst noktası 1000 ve yakın hedef bölgesi olarak 1050 bölgesine kadar devam etme ihtimalini gerçekleştirme durumunu çoğaltabilir. Tabi 950 bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarını da devam etme ihtimaliyle karşılaşacağımız için 875 bölgesini kesin stop noktası olarak takip etmeye devam edelim. Şayet 875 bölgesi altına geçişler oluşursa şablon bölgemizin ara destek noktası olan 860 bölgesi en önemli destek noktasını oluşturuyor. Bu bölge altına geçişlerden sonra geri çekilmenin derinleşerek şablon bölgemizin alt destek noktası olan 825 ve kanal bölgesinin alt destek noktası olan 725 bölgelerine kadar da devam etme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. Karsan grafiğinde geri çekilme güç kazanma durumunun kısa hareketlerle devam ettiğini ve bir sonraki belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgemiz olan 10.95 bölgesine yakın bir şekilde haftayı kapattığını görüyoruz. Bu bölge altına geri çekilme güç kazanma durumu devam ederse şablon bölgemizin alt destek noktası ve en önemli destek bölgesi olan 10.50 bölgesini de test etme ihtimali oluşabilir. 10.50 bölgesi altına geçişler devam ederse kanal bölgesinin alt destek noktası olan 8.25 bölgesine kadar devam edecek geri çekilme ihtimalleri de oluşabilir. 10.50 bölgesi altına düşüşler oluşmadan yapacağı tepkisi hareketlerde öncelikle ara direnç bölgesi olan 10.50 ve daha sonra stop olduğu bölge olan 12 bölge en önemli direnç noktalarını oluşturuyor. Bu bölgeler üzerine çıkışlar sağlanırsa şablon bölgemizin ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 12.50 bölgesi en önemli direnç noktası. Bu bölge üzerine çıkışlar gerçekleştikten sonra yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali de çoğalarak öncelikle yakın hedef bölgemiz olan 13 ve şablon bölgemizin üst noktası olan 13.50 bölgelerini test ederek kanal bölgesinin üst noktası olan 15 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini 12.50 üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir. Otkar grafiği 395 bölgesinde belirlediğimiz kesin stop bölgesinde yatay hareketleri bu haftada devam ettirmiş. Kısa tepkisi hareketler oluşturmuş, ara direnç bölgesi olan 405 bölgesini test etmiş. Bu bölge üzerine çıkışlar oluşursa yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 425 bölgesi ve şablon bölgemizin üst noktası olan 435 bölgesine kadar devam ettireceği tepkisi hareketleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. 435 bölgesi üzerine çıkışlardan sonra yakın hedef bölgemiz olan 450 ve kanal bölgesinin üst noktası olan 475 bölgelerine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında test etmiş olduğu şablon bölgemizin ara destek noktası olan 390 bölgesinin altına geçişlerden sonra şablon bölgemizin alt destek noktası olan 375 bölgesi en önemli destek noktasını oluşturuyor. Çünkü bu bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun kanal desteği olan 350 bölgesi ve daha alt desteklere de devam etme ihtimalleriyle karşılaşılabilir.
Tofaş grafiğinde kesin stop bölgesi olarak belirlediğimiz 195 bölgesine yaklaşsa da o bölgeden tepkisi harekette yarı yarıya stop bölgemiz olan 205 bölgesini test etmiş. O bölge üzerine çıkışlar oluştuktan sonra bir önceki hedef bölgemiz olan 225 bölgesini tekrar test etme ihtimalini gerçekleştirebilir. 225 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine tekrar geçiş sağlayarak öncelikle kısada yapmış olduğu zirve ve şablon bölgemizin üst noktası olan 235 bölgesini test edebilir ve bu bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla bir sonraki hedef bölgemiz olan 250 ve kanal bölgesinin üst noktası olan 260 bölgelerine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini 225 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir. Şu an için 205 bölgesi en önemli direnç noktası oluşturuyor yarı yarıya stop bölgemiz. 205 bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşırsa 195 bölgesini kesin stop noktası olarak takip edelim. Şayet o bölgede stop yapılamazsa şablon bölgemizin alt destek noktası olan 190 bölgesinde mutlaka stop yapmamız gerekiyor. Çünkü o bölgeden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun kanal desteği olan 175 ve daha alt desteklere de devam etme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. Türk Traktör grafiğinde belirlediğimiz 690 bölgesindeki kesin stop bölgemiz altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun kısa hareketlerle devam ettiğini görüyoruz. Ve bir sonraki yarı yarıya stop bölgesi olarak belirlediğimiz 645 bölgesine yaklaşmış. Bu bölge geriden gelen önemli dip bölgesi. Şayet bu bölgede tutunmayarak devam eden bir süreç oluşursa şablon bölgemizin alt destek noktası ve bir sonraki kesin stop bölgesi olan 600 bölgesine kadar devam ettireceği bir geri çekilme ihtimali oluşabilir ki bu bölge altına geçişlerden sonra da kanal desteği olan 500 bölgesini de test etme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. 645 bölgesi altına geçişler oluşmadan yapacağı tepkisi hareketlerde en yakın direnç bölgesi bir önceki kesin stop bölgemiz olan 690 bölgesi olacak. 690 bölgesi üzerine çıkışlardan sonra şablon bölgemizin ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 735 bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. 735 bölgesi üzerine çıkışları sağladıktan sonra yükselişleri devam etme ihtimalini artırarak şablon bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgesi olan 780 bölgesini ve daha sonra da kanal bölgesinin üst noktası olan 875 bölgesini test etme ihtimalini oluşturacağı bir şablon durumuna 735 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla başlayabilir.